Benim adım Mucit Zeki, hallederim derdinizi. Yardımcıdır yeğenlerim, benim adım Mucit Zeki. Ben zekiyim, tabii tabii, icatlarım meşhur hani. Aksaklıklar çıksa bile başka işe yarar hani. Benim adım Mucit Zeki.
<laughs>
Hadi dayı açsana örtüyü. Çok merak ediyorum.
Sakin ol yeğenim. Önce iyice meraklanın, heyecanlanın, kendinizden geçin.
Ha?
Çünkü bugün burada tarih yazacağız. Tabii.
Ha.
Dayıcım, tarih kitaplarını gereksiz bilgilerle doldurmasak mı acaba?
Hı? Şakacı seni. <laughs> Neyse hadi sıkı durun, açıyorum. Ta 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 tabii. Zeki İşler AŞ.
Ha?
Zeki İşler alet övünür. Nasıl?
Yalnız dayıcım, o alet işler el övünür olacaktı.
<laughs> Hayır küçük hanım, hayır. Büyük düşün.
Ha?
Artık yeni şirketimizin sloganı bu.
Ne şirketi dayı?
Yemek şirketi herhalde.
Aa, yemek mi yapacağız? Ben bayılırım yemek yemeye. <laughs>
Heh, ne yemeği ya? Nereden çıktı yemek?
Aş yazıyor orada. Aş yemek demek değil mi?
<laughs> İlahi çocuk. O anonim şirketi demek. Yani ortak bir iş yeri.
Ha.
Şirketin ortakları da sizsiniz.
Ha?
Tabii.
O zaman niye sadece senin adın var?
Ha?
Hı? <laughs> Hayır canım. Hepimizin adından bir harf var orada.
Ha?
Bakın. Yavuz'un Z'si, Zeynep'in E'si, Zeki'nin K'si, Yusuf'un İ'si. Heh.
Yusuf'ta iyi yok ki.
İşte onu da biz bulacağız. Tabii. Bu bir icat şirketi. İnsanların ihtiyaçlarını tespit edip icatlar yapacağız.
İnsanlar bayağı üzülecek desene.
Yok dayıcım, biz almayalım.
Hı? Ben istesem tek başıma da icat ederim her şeyi.
İyi o zaman.
Bize müsaade. Ay.
Ama yine de fazla zeka göz çıkarmaz.
Aa.
Ha?
Tabii.
Ay.
<laughs> Tahmin edin bakalım şirketimizin ilk icadı ne olacak?
Uzay gemisi.
Hı? Sakin ol çocuk. Ayakların yere bassın bir.
Ha?
Reçel sürme makinesi.
Daha önemli bir icat.
Yapay zekaya sahip bir robot.
<laughs> Çok daha önemli.
Ha?
Hı?
Bulamadık.
Bulamadık.
Ayakkabı giydirici.
Ha?
Tabii. Artık ayakkabınız topuğunuzla ezilmeyecek. Ayakkabınız yıpranmayacak. Ayakkabımı nasıl giyeceğim diye kara kara düşünmeyeceksiniz.
Ben zaten düşünmüyorum.
Bu kerata da aynı şeyi yapıyor.
<laughs> Bu basit şeyle bizim icadımıza nasıl aynı dersin? Duymamış olayım. Bu icatla adımızı tarihe altın harflerle yazdıracağız. Tabii.
Yandık. Ben torunlarımın beni bu icatta tanımasını istemiyorum.
Neyse, hadi bakalım. Az laf çok iş. Marş marş. Kutu.
Hı?
Yay.
Ha?
Mısır.
Mısır mı?
Evet, mısır.
İçimden bir ses çok saçma bir icat olacak diyor.
Mısır!
Ah.
Heh. Ta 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 tabi. İşte yüzyılın en büyük icadı.
İlk kurban kim olacak acaba?
Hı?
Kurban değil, denek, denek.
Ben.
Gel bakalım akıllı.
<laughs>
Hı?
Denek elendi.
Of ya, niye dayı?
Bacak yetmezdi. Tabii. Sıradaki. Günün şanslı deneyi. Gel bakalım.
Ay, ay.
Aa. Ha?
Ay, oh, oh.
<laughs> Tutmasam düşüyordun. Dikkat et.
Dayı.
Zeynep'ciğim.
Ha? Ne? Biri bana mı seslendi?
Denek diyorum. Tarihe adını yazdırmak diyorum.
Ha. Size de bir uğultu geliyor mu?
Siz bilirsiniz. O şanslı denek ben olurum. Tabii.
Çok zevkli olacak.
Hadi bakalım çalıştır. İnsanlık için küçük, benim için büyük bir adım.
Ha?
<laughs> Harika oldu. <laughs> Bu ayakkabılar biraz sıktı mı ne?
Ay.
Bu kadar yeter Zeynep. Kalite kontrol tamamdır. Aç ayakkabıyı.
Olmuyor.
Ha?
Tekrar dene.
Ay. Ben demiştim. Ay.
En azından güzel mısır patlatıyor.
Ben yokum. Canımı sokakta bulmadım.
Beni de unutabilirsin dayıcım.
Vallahi siz bilirsiniz. Kaybeden siz olursunuz. Bütün dünya bizi tanıyacak. Tabii.
Mahalle yetmedi bir de dünyaya mı rezil olacağız dayı?
Vallahi bizi almayalım. Görüşürüz.
Gidin tabii, gidin.
Hı.
Kaybeden siz olacaksınız. En akıllınız Yavuz çıktı. Aferin. Yavuz. Yavuz. Buradaymış. Gel yeğenim. Sen uyma onlara. Seninle çok zengin olacağız. Çok. Tabii.
Aa, benim harçlık lavımın başına bir şey gelmesin yeter dayı.
<laughs> Şakacı seni. Ne kadar harçlığın var senin.
Ne icat edeceğiz?
Mısır patlatma makinesine ne dersin?
Dayı.
Tamam ya, tamam. Düşünürüz bir şeyler. <laughs>